Merhaba dostlar, ben Halkın Adamı, Kriptoloji isimli kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda piyasadaki güncel gelişmeleri, makro ve mikro değişim dinamiklerini, paranın ve servetin tarihi serüvenini ve el değiştirmesini konuşacağız. Konuştuklarım şahsi görüşlerimdir. Yatırım tavsiyesi olarak kullanılamaz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Yeni bir video ile karşınızdayım. Başlıkta da anlaşılacağı gibi kripto paralarda para kazanmak teknik analiz mi, temel analiz mi, yoksa her ikisi mi, yoksa aslında ikisi de değil mi? Bu konuları bir tartışalım. Bakalım gerçekten teknik analiz çalışmıyor mu? Teknik analiz yanlış bir şey mi? Yani bu kadar insan kullanıyor, teknik analiz çöp mü? Bakalım detaylar videoda. Arkadaşlar tabii ki teknik analiz çöp değil. Bu kadar da insafsız olmamak lazım. Bir bilim adamının çıkıp böyle bir konuşma yapması gerçekten utanç verici bir durum. Yani teknik analiz finansal piyasalarda kullanılabilecek en güvenli yöntemlerden bir tanesi. Teknik analizi şöyle tanımlayalım. Bir haber geldiğinde, olumsuz veya olumlu bir haber geldiğinde piyasanın belli bir yöne, aşağı veya yukarı nereye kadar hareket edebileceğini bize önceden tahmini, bakın tahmini diyorum, kesin bir sonuç vermez, tahmini bir sonuç verir. Nereye kadar gideceğini diyorum. Bakın piyasanın yönü, yönüyle ilgili bilgi vermez teknik analiz. Teknik analiz bir yöne gideceği zaman nereye kadar gidebileceği ile ilgili bize bilgi verir. Bu ne demek? Diyelim ki Bitcoin'imiz altmış binde. altmış binden bir olumsuz haber geldi. Nasıl bir olumsuz haber geldi? İşte atıyorum Kanada ülkesi Bitcoin'i yasakladı. Olabilecek bir şey mi? Evet, olabilecek bir şey. Yani gerçeğe yakın bir haber söylüyorum ki, bir ihtimal söylüyorum ki, yani gerçekleştiğinde de durumu nasıl olur bir tahmin edebilin diye. Peki ne olur? Diyelim ki altmış binden aşağıya bir Fibonacci çektiniz. İlk yükseldiği dönem yirmi bin. İşte yani burada seviyeleri tek tek gösterir size. Nereye kadar düşer? İlk, ilk direnci neresi olur? Düşüş bölgesi neresi olur falan belli olur. Yani zaten bu düşüşlerin hepsi de Fibonacci'ye uyuyor. O bakımdan teknik analizi küçümsemek bence son derece yanlış bir şey. Yani burada e, teknik analizi küçümsemek, bu Özgür Demirtaş Hoca'nın videolarını izleyecek birçok genç var. Liseli genç var, üniversiteli genç var, büyü, büyüme çağında olan insanlar var. Bu konulara merak salıp yatırım yapmayı düşünen insanlar var. Çünkü kendisi popüler bir insan. Ancak onun videolarından olumsuz etkileneceklerini düşünüyorum. Lütfen videolarınızda konuşurken daha dikkatli bir üslup kullanın. Evet, şimdi ikinci konumuza gelelim. Teknik analiz yanlış bir yöntem değildir. Teknik analiz çalışır. Temel analize bahsedelim. Temel analiz nedir? Temel analiz de haber takibidir. Piyasalarda haber takibiyle yön belirlemeye çalışmaktır. Bu da doğru bir şey. Yanlış bir şey değil. Yani yıllardır, on yıldır, yüz yıldır, elli yıldır piyasalar bu şekilde takip ediliyor. Piyasaları temel analizle takip edenlerin de başarılı olduğu gerçek. Sonuçta günlük ekonomi gazeteleri, köşe yazarları, Kulis yazarları. Bunların hepsi bu sürecin bir parçası. Temel analizin bir parçası. Sonuçta siz firmalardan bilgi almaya çalışıyorsunuz. Firmanın ekibiyle görüşmeye çalışıyorsunuz. Acaba firma ne yapacak? İşte atıyorum falanca hissenin yeni bir e, projesi var mı? Falanca coin'in yeni projesi var mı? Ne yapacak? Bunlar da temel analize girer. Temel analiz, temel haber, haber takibidir. Bu da yanlış bir şey değil. Bu da doğru bir şey. Peki ikisini bir arada kullandık. Ona rağmen para kaybediyoruz. Sorun nerede? İşte bu sorunun cevabı da bende. Detaylar şimdi. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi kripto piyasaları volatil bir piyasa. Bu cümleyi piyasaya giren herkes veya girmeyen herkes duymuştur. Kripto piyasaları volatil bir piyasa. Peki bu volatil ne anlama geliyor? Yani ne demek yani volatil? Evet, volatil. Akıyor mu yani? Akışkan mı? Bir anlamda ona benziyor. Evet, akışkan. Yani çok hareketli, çok yön değiştiriyor. Gidiyor geliyor. Neden böyle peki? Durduk yere mi? Yani bu kriptoların doğasından mı var? Kripto paraların doğasından mı var? Dostlar, bu piyasa regüle bir piyasa değil. Bu volatilitenin temelinde bu var. Ama bu volatilitenin temelinde bir şey daha var. Bu volatilitenin temelinde bu piyasaya giren kişilerin para kaybetmesini sağlamak var. Aa, biz para kazanmaya çalışıyorduk ama niye para kaybediyoruz peki? İşte onun da cevabı burada. Bu piyasalar iki psikolojiye hitap eder. Birincisi, şimdi lüks, kazanma, çok kazanma, hızlı zengin olma gibi insani zaaflarımızdan faydalanarak bize e, bu görseller sürekli gösterilir. Orada burada görseller yayılır. Bitcoin o yüzden çok hızlı bir şekilde altı x yapar, Ethereum on x yapar, işte Ripple beş x yapar. Bu aslında FOMO'nun bir parçasıdır. Bize e, FOMO'landırıp yüksekteyken malı pahalıdan satmak, satmak için yapılan bir şeydir. Ve gerçekten mal yüksekten satılır bize. Ondan sonra malın fiyatı düşürülür ve eller elimizde patlatılır. Biz zengin olma hayali kurarken orada bekleriz yıllarca. Lüks, kazanma, çok kazanma, hızlı zengin olma. Bunu sizde, bunu size vaat eder. Bunu nasıl yapar? Bir bakmışsınız Bitcoin yani iki ay içerisinde altı x yapmış. Muazzam bir şey. on binden çıkmış altmış bin dolar olmuş. on bin dolardan çıkmış altmış bin dolar olmuş. Siz şimdi doğal olarak şunu, aklı başında bir insan doğal olarak şunu düşünüyor. Ya ben on binden alsaydım, bekleseydim altmış bin dolardan çok güzel paraydı ya. Keşke alsaydım. Size bu cümleyi söyletir. Size bu fikri aşılar. İşte bunun adı FOMO'dur. Size, sizi FOMO'latır. Size altmış bin dolardan Bitcoin sattırır. Çünkü altmış bin dolarda da der ki Bitcoin iki yüz elli bin dolar olacak, üç yüz bin dolar olacak, beş yüz bin dolar olacak. Size bunun adı FOMO'dur. Size bunu bu psikolojiye hitap ederler. Birincisi bu. Bunu unutmayalım. İkincisi de korku psikolojisi. Kripto para piyasası korkuya hitap eder. Bunun da nedeni şu. Bu da regüle piyasa olmamasından kaynaklanıyor. Sürekli FUD haber çıkarırlar. Çin Merkez Bankası şöyle dedi, Hindistan böyle dedi, işte falancası şöyle dedi.
Elon Musk tweet attı, Bitcoin yeşil enerji değilmiş. Değilse değil. Sanki yeşil enerji olan bir şey mi var dünyada? Konu bu mu? Konu bu değil tabii ki. Konu FUD haber. Sizi korkutmak, korkuya hitap etmek. Bir de korku sadece o değil. Sadece haberle korkutmuyor. Bir bakıyorsunuz Bitcoin anormal düşüyor. yüzde kırk, yüzde elli, yüzde altmış, yetmiş, seksen düşüyor. Bittik, mahvolduk. Bu korkuya hitap etmek, fear'e hitap ediyor. Bir bakmışsınız Fear indeksi ona düşmüş. Yani gel de satma, gel de dayan. Izdırap içinde kalıyorsunuz. Acılar içinde kıvranıyorsunuz. Korkudan tir tir titriyorsunuz. Adamlar bizi soydu mu? Acaba Bitcoin düşecek mi? Acaba yasaklanacak mı? Acaba bitti mi? İşte bu iki psikolojiyi yönetebiliyorsanız, yönetebilecekseniz bu piyasadan para kazanırsınız. Eğer bu psikolojileri yönetemezseniz bu piyasadan para kazanamazsınız. Devamlı para kaybedersiniz. Peki bu psikoloji nasıl yönetilir? İşte bu psikoloji teknik ve temel analizle yönetilir arkadaşlar. Yani rastgele yönetilmez. Temel analiz haber takibi. Ancak Bitcoin'i araştırırsınız. Teknolojisine inanırsınız. Bu teknolojinin arkasında olan mantığı anlarsınız. Blockchain'i anlarsınız. Ha işte bu temel analizdir. Buna ikna olursunuz. O bakımdan Bitcoin'i otuz bin dolardan aldınız. Yarın on bin dolara düştüğünde ben bu projeye inanıyorum. Daha önce de çok düştü, çok çıktı deyip beklersiniz. Veya satarsanız zarar edersiniz. Bakın temel analiz ve projeye inanmak burada çok önemli. İkincisi teknik analiz. Ben Bitcoin'i nereden almalıyım? Ben bir yatırımcıyım. Bitcoin alacağım. Nereden almalıyım? Veya nereden satmalıyım? İşte bu da teknik analizin konusu. Bunu teknik analize vurmanız lazım. Bu grafikleri, bu incelemeleri, hepsini, bu çizgileri bunun için çekiyoruz. Nereden almalıyım, nereden satmalıyım? Bakınız burada belirlediğimiz kademeler var. Mesela benim belirlediğim kademeler var. Mesela birinci alım bölgesi demişim. Şöyle bir inceleyelim. Bitcoin'de birinci alım bölgesi belirlemiş. Bu çizgilerimiz boş mu? Peki boş olsa böyle çalışır mıydı? Bakın nasıl çalışmış. Muazzam bir çalışmış. Şurada şak diye düşmüş, gelmiş, takılmış, düşmüş. Ben buraya düşmesini bekliyorum. Atıyorum. Teknik analize göre dirence geldi. Direnci kıramazsa aşağılara gelebilir. Kesin mi? Değil. Bu bir analiz. Kesin değil. Bu bir tahmin. Bu bir olasılık. Yani yüzde elliden daha yüksek ihtimal diyebiliriz. Ama her zaman yüksek ihtimal gerçekleşecek diye bir şey yok. Siz matematiği biliyorsanız yani yüzde bir ihtimal de gerçekleşebilir. Çoğu zaman gerçekleşir. Hepimizin doğumu milyonda bir ihtimaldir. Belki de iki yüz milyonda bir. <laughs> Yani basit bir şeye vurgu yaptım. Yani gördüğünüz gibi burada e, kesin bir şey yok. İhtimaller dahilinde ama ihtimal, yüksek ihtimale alım yapıyoruz. Yüksek ihtimal alım yapıyoruz ki kazanma ihtimalimiz fazla olsun. Yani sayısal loto oynamıyoruz o bakımda. Şimdi buraya düştüğü zaman ben buradan Bitcoin'imi alırım. Burası destek bölgesi. İvmeli bir düşüş vardır. Kötü bir haber vardır. İşte atıyorum e, nasıl söyleyeyim, daha önce bu defalarca denenmiş, zayıflamış bir destektir. O zaman ben almam zaten buradan. Niye buradan alayım derim. Risk girmem. Şu aşağıdan alırım. Bakın burada ikinci bir böl- alım bölgesi var. Burada bir desteğimiz daha var. Teknik analiz size destek ve dirençleri anlatır. Seviyeleri gösterir. Alım ve alım yapmamak size kalmıştır. İkincisi, FOMO psikolojisini yönetebilmelisiniz. Yani yükselirken almayı değil, düşmüş, desteğe gelmiş ürünleri alabilmelisiniz.
Üçüncüsü, korku psikolojisini yönetebilmelisiniz. Düşen ürünü, düşen desteğe gelen ürünü alabilmelisiniz. Yükselen ürünü değil, düşen ürünü alabilmelisiniz. Yine dördüncüsü, kar almayı bilmelisiniz. Kar almayı bilmiyorsanız, kar almayı korkuyorsanız, çekiniyorsanız yine para kazanamazsınız. Bakın, kriptonun e, trik noktaları bunlar. Daha doğrusu tüm piyasaların trik noktaları bunlar. Ama kripto çok hareketli olduğu için, volatil olduğu için işte kriptoda bizi bu psikolojiyle vururlar. Bu psikolojiye yenik düşmezseniz, bu psikolojileri yönetebilirseniz kripto sizi zengin eder. Bir günde zengin etmez ama atıyorum beş senede zengin eder. Koyduğunuz sermayeye bağlı o da. Bu FOMO psikolojisini de yenebilmelisiniz. Peki benim önerim ne olur derseniz ben nasıl yapıyorum? Küçük miktarlarla kendimi alıştırıyorum piyasaya. Küçük miktarlarla, bakın küçük miktarlarla gidip kocaman büyük paralar koymuyorum buraya. Büyük para koyduğunuz zaman onun FOMO'su, onun fear'ı de farklı olur. Yani atıyorum sizin yüz dolarınız var burada. Yani yüz dolar düşse çok önemli değil dersiniz yüzde ellisi. Ama on bin doların yüzde ellisi beş bin dolar yapıyor. Onun psikolojisi farklı olur. FOMO'su, fear'ı farklı olur. O bakımdan da kendinizi küçük paralarla alıştırmalısınız bu piyasada. Bu piyasaya büyük parayla birden girilmez. Küçük parayla yavaş yavaş girilir. Yavaş yavaş alıştıkça, denedikçe ve yazı, yazarak yazmalısınız. Prensipleriniz olmalı. Nereden aldım, nasıl aldım, hangi grafiğe göre aldım, satarken neye göre satacağım? Önceden stratejinizi belirleyip ona göre alım yapmanız lazım. Bu e, psikolojiyi yönetebilirseniz bence bu piyasa muazzam. İddialı bir cümle söylüyorum. İnsan yani çok şanslı bir nesiliz. Böyle volatil, böyle güzel imkanlar sunan bir piyasa var ve henüz regüle değil. Regüle olduğunda zaten çöp olacak. Para kazanamayacağız buralardan. O bakımdan bence bunun kıymetini bilmeliyiz. Bu piyasayı öğrenip ona göre işlem yapmalıyız. İmkan varken, şartlar uygunken para kazanıp hayatımızı kurtarmalıyız. Zaten kripto piyasalar için life changing investment diyorlar. Bunları öğrenin. Fazla bilgi göz çıkarmaz. Çok da zor değil. Kitap okumak zor değil. Bunlarla ilgili yazılmış birçok kitap var. Eğitim var. Ben videolarımda özellikle bu konulara değiniyorum. Değineceğim. Umarım faydalı olur. Videomu beğenip tavsiye ederseniz çok mutlu olurum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese bol ve bereketli kazançlar dilerim. Sevgili dostlarım, bu benim Twitter hesabım. Kriptoloji Halkın Adamı nickiyle yazıyorum. Evet, şöyle bakacak olursak burada çok lak lak yapmayı sevmiyorum genel anlamda. E, piyasanın piyasadaki güncel gelişmeleri yazıyorum. Ufak tefek analizlerimi yazıyorum. Çok aşırı tweet atmamaya dikkat ediyorum. Çünkü biliyorum ki sürekli her yerden uyarılar geliyor. E, çok aşırı tweet atarsak okunmayacağını düşünüyorum. O bakımdan az tweet, öz tweet atıyorum. Piyasanın genel düşüşüyle ilgili ya da yükselişiyle ilgili beklentimi yazıyorum. Güncel destek ve dirençleri yazıyorum. E, alacağımız pozisyonları yazıyorum ki yazmaya devam edeceğim. Uygun yerlerde nerede pozisyon alacağımızı yazacağım.
Yani gördüğünüz gibi Twitter'ım bu şekilde. Beni takip etmenizi, R T etmenizi, dostlarınıza tavsiye etmenizi tavsiye ederim. Onun dışında ne diyebilirim? Onun dışında diyebileceğim bir şey yok. Takip, çalışmaya devam. Bu piyasa uzun süreli piyasa. Emek ister, eğitim ister. Benim önereceklerim bunlar. Teşekkür ediyorum. Bol ve bereketli haftalar ve kazançlar diliyorum.